Gözü harama kaydığından dolayı evine kapanıyor ve durmadan ağlıyor, evinden dışarıya çıkmıyor. Böyle insanlar vardı. Ve Allah Resulü soruyordu, nerede benim adını bilmediğim, fakat çehresine aşina oldum. Hani her gün Kur'an okunurken sanki şu durup durup hıçkıran, şu büklüm büklüm olan, nerede o? Çoktan beri evinden dışarıya çıkmıyor ya Resulallah. Ben onun evine götürün. Vefalı dost. Ashabı Allah yolunda dostlukta bu kadar vefa gösterirse, o da bu kadar vefalı olacaktır. Vefalı dost, beni evine götürün diyor. Olsaydı bu devirde yaşasaydı, böyle bir inkisar içinde hissettiği sizlerden bütün kardeşlerin evine giderdi o. Hem belki de gidiyordur bile. Belki gidiyordur. Belki yorganlarınız açılınca örtüyordur. Belki alnınızdan öpüyordur. Belki tesbihe, tehlile, tahmide açık dudaklarınızdan öpüyordur. Ağzınızın şeker şerbet suyunu içiyordur. Beni dostumun yanına götürün. Ve o haneye koşar. Gerçek müminin gözü bir kere günah işleyince, vefalı bir insana yaraşmayan işi yapınca, ömür boyu inler durur.